Herkese merhaba, ben Hakan Salihoğlu. Şu an yerleri çektiğim yer Ankara Kızılay ve Kızılay'da kaldırımları nasıl döşemişler size bunu göstermek istiyorum. Bu tasarımı yapan belediyenin diye insanın uzun uzun küfür edesi geliyor. Şimdi niye diyeceksiniz? Bakın bu kahverengi kısım, bakın ayakkabımı görüyorsunuz kaymıyor. Bu kısım yağ gibi kayıyor. Ve bakın aralarda 4 tane de bir bunlardan kullanılmış. Ayrıyeten buralar dükkan olduğu için, araba girdiği için hani mal taşırken falan diye ne olmuş? Taşlar kırılmış. Taşlara basıyorsunuz, içinden pis su ayaklarınıza, paçalarınıza, üstünüze sıçrıyor. Ve bakın bu tasarıma bakın. Yürüyorsunuz, şuna bir ayağınızı basıyorsunuz, hop kayıp düşüyorsunuz. Bakın hop kaydınız düştünüz. Bu bütün Kızılay'da böyle maalesef ki. Yani kayıp düşmemek için biraz önce akrobasi yaparak yürüdüm ya, ciddi söylüyorum. Yani durum vahim. Hadi ben erkeğim, ayakkabım böyle biraz iyi ama bir kadının ayakkabısını düşünelim ya da bir burası memur kenti, takım elbise ayakkabısını düşünelim. Durum vahim yani, sizlere ciddi söylüyorum. İşte topuklu ayakkabı, kadınlar için klasik ayakkabı, onun dışında erkekler için klasik ayakkabı falan. Bunlar yağ gibi kayar. Yani insan burada yürüyemez. Bu tasarımı kim yaptı? Çok merak ediyorum ama yani aklı başında bir insanın yapabileceği bir şey değil bu. Bakın şimdi karşıdan karşıya geçiyorum. Hop geçtim. Burada karşıdan karşıya geçmek de işkence. Niye diyeceksiniz? Bakın yolu görüyorsunuz, burası Meşrutiyet. Burada üst geçitler vardı. Onu da kaldırdılar. Şimdi birine araba çarpsa ne olacak? Bakın burası normal ama bir ilerisi şeydi, yağ gibi kayıyordu. Sonra insan kızınca hızlı oluyor. Suçlu oluyor. Ya benim suçum yok ki. Onu yapan şeyin suçu var. Bakın burada su birikmiş. Gözüküyor mu? Yansımadan gözüküyor. İşte bunların olmaması lazım. Burası başkent. Bu dükkanların mal taşırken kaldırıma arabalarının çıkmaması lazım. Bu kaldırım taşlarının kırılmaması lazım. Buranın Amerika'daki New York gibi ya da atıyorum Avrupa'daki ülkeler gibi örnek ülke olması lazım ya. Kadınlarımız falan çivi topukla koşup oynayıp zıplayabilmesi lazım. Ben erkek olarak bayağı da kaliteli ayakkabım olmasına rağmen kayıyorum yani. Zor yürüyorum. Ya da üzerime pis su sıçrıyor falan. İşte bunların olmaması lazım. Bizim ne yapmamız lazım? Şehir estetiğine, çevre planına önem göstermemiz lazım. Çok ciddi söylüyorum. Neyse, bu video bu kadardı. Bu video bu kadar değil. Pardon, pardon. Şimdi ben bu ara kısımdayım. Ana kaldırıma çıkmadım. Hop, ana kaldırıma geliyorum.
Evet, aynı tasarım burada da var. Bakın. Bakın. Hop. Hop. Ondan sonra bir daha var. Bakın bir daha var. Böyle gidiyor. Siz yağmur yağdığında bunlara bastığınızda ayağınız kayıyor. Mantıklı değil ki. Ya burası başkent. Burada ne olması lazım? İşte yerde sarı tırtıkların falan olması lazım. Körler için, işitme engelliler için, engelliler için falan. Yok, maalesef yok. İşte bebek arabasıyla falan buralarda imkansız gidemezsiniz. Eziyet. Yani diyecek bir şey bulamıyorum. Diyecek sözü size bırakıyorum. Bir de bakın şu binaya bakın yüksek. O binaya bakın yüksek. İleride gökdelen var. Ondan sonra bu gökdelenin arkasındaki binaya bakıyorsunuz. İki katlı gecekondu dökülüyor. Ya da gecekonduda kafe var. Kafe için giriyorsunuz. Öyle bir ortamı var ki diyorsunuz ya ben burada ne yapıyorum? Benim burada ne işim var? Beni burada kesecekler mi? Asacaklar mı? Korkuyla böyle hareket ediyorsunuz falan. Yani gerçekten mantıklı şeyler değil bunlar. Başkente yakışır bir tasarım olmalı. Neyse bu video bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı lütfen unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.